Gölgenin Melekleri sinopsislerle devam ediyoruz. Gölge, kendisi gibi Aksakallı grubundan bir devlet insanı olan Alparslan ile zaman zaman Ankara'nın çeşitli noktalarında bir araya gelmektedir. Tüm bu buluşmalarda adamları da çevreye hakimdirler. Gölge kendisine bağlı saha unsurlarının nasıl bir devlet terbiyesi altında olduklarını da Alparslan ile ölçmektedir. İzliyoruz. Interpol ajanı Atacan ile İstihbarat Şube Müdürü Balabey arasında geçen ikili diyaloglar. Atacan söze girer. Başkanım, ünlü yeraltı dünyasının baronlarından Taybars'ın adamlarından biri takibe takılmış. Diğer yeraltı baronlarına gövde gösterisi yapmak istiyorlar. Bir saldırı planından söz etmiş. Gazinocular Kralı'nın Kazan'da çiftliğinde bulunan tüm değerli atlarını yakmak istiyorlar. Talimatlarınızı bekliyorum. Atacan, biliyorsun gölgenin bu tür konularda talimatları nettir. Kendisinin şöyle bir söylemini hatırlıyorum. Benim haberim olmadan hiçbir hareket almayacaksınız. Beklemede kalacağız. Bekliyoruz. Talimatlarımı bekleyin. Atacan ve Balabey konuşmalarını sürdürmeye devam ettirirken o sırada bölgede gölgenin bilgisi dahilinde Alparslan isimli aksakallının olduğundan da haberleri yoktur. Gölge adamlarının sahada nasıl bir devlet terbiyesiyle bulunduklarının da sınamasını Alparslan ile yapmaktadır. Bu gölgenin her zamanki rutin kontrollerinden de bir tanesidir. Aslında Atacan ve Balabey sınavlarını başarıyla verdiklerinden de habersizdirler ve konuşmaya devam ederler. Aralarında istihbarati konular derin bir hal almıştır ve karşılıklı söylemler devam eder.
Aslında Balabey de İstihbarat Şube Müdürü olmakla birlikte o dönemlerde yeni kurulan Yapay Zeka Bilim Laboratuvarı'na da başkanlık etmektedir. Ve bu sahada kendisinin de saha unsurları içerisinde sadakatle konuları takip eden güçlü kimlikli saha unsurlarından adam seçmeye başlamıştır. Ve bu sahada ilk seçtiği insan da aslında Atacan'dır. Atacan bunu bilmemektedir. Takip ediyoruz. Atacan ile Balabey arasında bu ikili diyaloglar devam ederken Balabey'in kafasında çok şey şekillenmiştir. Atacan ile ilgili yapacağı ilk adım onu Interpol Daire Başkanlığı'na getirmektir. Çünkü Interpol Daire Başkanı emekli olmuştur. Yerini dolduracak güçlü bir kimliği aramaktadır. Ve Balabey'in de sahada seçtiği bu kimlik aslında Atacan'dır. Konuları takip ediyoruz. Ve Atacan ile Balabey arasındaki görüşme bitmiştir. Ve oradan birlikte ayrılırlar. Gölgenin Melekleri. Bir sonraki yayınımızda Tretmenlerle devam edeceğiz.